Herkese günaydın. Günaydın Berke, nasılsın?
Günaydın İrfan. Aslında dün itibariyle güzel bir haftaya başladık diyebiliriz.
Bana hal hatır sormayacak mısın? Bu bölüm yapıyoruz.
<laughs> Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben önce şunu dillendirmek istiyorum. Dün Berke enflasyon tek attı. 2.55 diyerek 2 baz puan mı ne sanki? Yanılmıştım.
Evet ama bu benim kendi özel tahminim.
Hı hı. E, tabii. <laughs>
Kurum beklentimiz daha yukarı yöndeydi. Ee,
Şimdi enflasyonla alakalı bir beklentinin altında gelmesi olumlu. Çünkü biz geçti özellikle Eylül ayındaki enflasyondan sonra son bir aydır şey konuşuyoruz. Hani Ekim'de 3 üstü gelir mi? Mevsimsellik var. Hani şey belli. Her sene enflasyon hangi aylar daha yüksek geldiği görece belli vesaire.
hı hı,
Yani birçok kurum enflasyon beklentisini yukarı revize etmişti. Hem Ekim ayı için. Dolayısıyla zaten yıl sonu için de ona göre beklentiler şekilleniyor. Açıkçası 2.55 bir enflasyon o yüzden beklentilere kıyasla oldukça iyi gerçekleşmiş bulundu ve mevcut olarak da şey de söyleyeyim, 12 aylık enflasyonda %33'ün altına geriledi. Şimdi buradaki ve bu tabii ki iyi bir şey, zaten dün riskli varlıklar üzerinde de borsa üzerinde de bunun olumlu etkisini gördük.
hı hı.
Şu anki gündemimizde Cuma günü gelecek olan enflasyon raporu.
Evet.
Çünkü şimdi enflasyon raporunda biliyorsun o hani belli başlı beklentiler revize edilebiliyor. Mevcut hani özellikle hizmet ve gıda enflasyonu sebepli bir revizyon gerçekleşebilir, gerçekleşmeyebilir. Bu hem bir revizyon güncellemesi, bir beklenti güncellemesi olması veya olmaması ve aynı zamanda metindeki verilen alt metinler diyeyim hani söylemler muhtemelen piyasanın yönüne karar veriyor olacak.
Hı hı.
Dün enflasyonla beraber yine aslında hem endeksi etkilemesi gereken hem de mevcut gündemimizde önemli bir yer kaplayan ikinci bir gündem daha var. O da PMI verileri.
PMI'ler geldi. Evet.
PMI 3 ayın en düşük seviyesine geldi. Yanlışım yoksa kaçtı? 46.5 seviyesine gerilemiş. Şimdi açıkçası yani faizler yüksek. Bu zaten öyle hani çok şaşırdığımız bir veri değil.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylardan uyumsuz bir veri de değil. Burada hani bence fırsat kovalamak gerekiyor ve ben açıkçası hani dün de biz zaten beraber konuşmuştuk. Özellikle tekstil tarafındaki PMI'de aydan aya güzel bir yükseliş vardı.
Evet.
Kaldı ki bunun konusunu açmışken size de söyleyeyim. Dün açıklanan enflasyon verisinde alt kalemlerde en çok artan kalemlerin ilk 5'in 3'ü falan diyeyim şeyde erkek giyim, çocuk giyim, kadın giyim, tekstil sektörüydü. Bunun dışında dün BKM verileri geldiğinde de kredi kartı ve banka kartı harcamalarında giyim tarafı en çok yükselen 2-3 kalemden biri. Hani ana kalemlerden şey saymıyorum.
Ki zaten enflasyon ve PMI tarafında ikisinde de tekstilin artması burada doğrudan fiyatlara güzel yansıyan bir artış anlamına geliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Biz o tarafta Mavi, Koton, Vakko gibi hisseleri de takip ediyoruz ki onlara da bakarız yine hızlıca.
Hı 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 hı.
Onu söyleyebiliriz.
ABD tarafını inceleyebilme imkanın oldu mu dün veya yakın zamanda? Hani bahsetmek ister misin?
ABD tarafında şu anda çok büyük bir gelişme olmadığını söyleyebilirim. Bugünkü takvimde dış ticaret dengesi
Hı hı.
açıklanacak saat 4.30'da. Orada eksi 60 milyar dolar gibi beklenti var. Öncekilere kıyasla az.
Hı hı.
Genel anlamda küresel tarafta zaten hep bildiğimiz gündemler geçerliliğini koruyor. Euro bölgesinde Lagarde konuşacak.
Hı hı.
Yani son dönemde artık bu Euro dolar biraz daha önemli. Önümüzdeki süreçte uzun vadeli baktığımızda bütün yani bu ülkelerde biriken borç stoklarının enflasyonist bir şekilde mi eritileceği, değerli metallerin mi yine aynı şekilde artmaya devam edeceği, onları takip ediyoruz. Ki altın yine bizim tarafımızda da Türkiye'de de büyük bir gündemdi.
Hı hı.
Ve yine altıda da iş imkanları ve JOLTS verisi açıklanacak, personel verileri, iş gücü piyasası verileri. O tarafta onu söyleyebiliriz. Bizim iç tarafta açıklanan bilançolarımız vardı.
Hı hı.
İstiyorsan hem hızlıca onlara değinelim hem de sonrasında haberlere bakalım hızlıca.
Aa, Kap haberi bilanço yapalım mı? Çünkü burada zaten çok fazla konuşulacak bir şey olduğunu sanmıyorum.
Tamamdır.
Ben bir şeyi söyleyeyim hani hisse üzerinde bir etkisi olmaz muhtemelen ama dillendirmiş olalım. Aa, Emlak Konut bu Başakşehir'deki Damla Kent projesi vardı. Halka arz edilen gayrimenkul sertifikası. Onun birinci kısım konut ve ticaret inşaatları için şeyle UNTD inşaat ile bir sözleşme imzalanmış. Bu hani belki bir ihtimal, hiçbir fikrim yok bu arada ama bu gayrimenkul sertifikasının güven şeyi için pozitif bir etkisi olabilir.
Evet. Geçmişte birkaç haber akışı olmuştu Damla Kent'le alakalı.
Hı hı.
Orada bir sıkıntı mı olacak? Sertifikanın finansmanı yapıldı, halka ihraç edildi ama diye.
Hı hı.
O tarafta açıkçası bir sorun görünmüyor şu anda.
Hı hı.
Yani orada bir, evet, o tarafta güven verici açıklamalar oldu.
Zaten şirket de şey dedi, bir sıkıntı yok falan dedi yani.
Bir sıkıntı görmüyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
Onun dışında çok önemli bir haber yok sanırım şu anda.
Hı hı. Aa, CW sanıyorum Ciro'nun %1'i kadar bir sözleşme imzalamış.
Evet, CW'de enerjide yeni bir durum var.
Açıkçası ben de öyle çok da hani şunun üzerine bir duralım konuşalım.
O zaman bilançolara bakalım. Dün takip ettiğimiz bilançolar vardı.
Hı hı.
Ben hızlıca Tofaş'la başlayayım.
Tamam.
Tofaş tarafında yine analist arkadaşlarımız güzel bir değerlendirme yapmışlar.
Hı hı.
O tarafta Stellantis etkisiyle yıllık bazda %205 artışla 87 milyar Türk lirası ciro, yıllık bazda %403 artışla 1.78 milyar lira FAVÖK ve %191 artışla 1.21 milyar net kar açıkladı.
Hı hı.
Bu tarafta medyan beklenti 89 milyar ciro yönündeydi. Yani medyan beklentinin altında kaldı. Hasılat tarafında da. FAVÖK 3.13 bekliyorlardı. FAVÖK 1.78 geldi. O tarafta da yine alt kaldı. Yani analistlerin önceden yani anket yaparak beklediği sonuçlardan daha düşük bir sonuç getirdi. Bu taraftan biraz negatif bir etkisi olduğunu görüyoruz. Üretim hacminde bir azalış var yine aynı şekilde. Ama daha da önemlisi 2025'e yönelik beklentileri vardı Tofaş'ın. Onları aşağı yönde revize etti. O tarafta da bir negatif etki görmek mümkün. Yani biz şey olarak 2020 ne kadar büyük büyüme olsa da yani yıllık bazda bu beklentileri biraz negatif yorumlayarak sınırlı negatif dedik. Beklentileri de hemen söyleyeyim. Yurt içi satış beklentisi 300-330 bin adetten 350-370 bine yükseltilmiş ama ihracat beklentisi 70-80 bin araçtan 50-60 bin araca düşmüş.
Hı.
Yani yurt içi satışlarda yükseltme olsa da o tarafta şey var. Yatırım harcamaları 150 milyon eurodan 200 milyon euroya yükseltilmiş. Yine bu da bir kısa vadeli, orta vadeli negatif yazar diyebiliriz. Ve 2025 yılı vergi öncesi kar marjı hedefi %3'ten %2 seviyesine indirilmiş. Yani bütün yıl için olan bir beklenti.
Tabii bir miktar negatif etkileyebilir sanırım.
Evet, bu tarafta genele baktığımızda satış yukarı olsa da küçük miktar genel anlamda sınırlı negatif diyebiliriz.
Hı hı.
Diğer tarafta Oyak Çimento var.
Hı hı.
Oyak Çimento'nun gerçekten büyük bir şirket çimento sektöründe ve sınırlı pozitif olarak analist arkadaşlarımız değerlendirmişler. Gerçekten sektörden ayrışan hisselerden bir tanesi. Şu an büyük olması ve pozisyonu nedeniyle. Üçüncü çeyrek finansallarına aslında paralel biraz daha sonuç yaptı. Yani %1 artışla 15.4 milyar lira gelir. İşte %5.3 azalışla 4.6 milyar FAVÖK rakamlarını görüyoruz. Net kârda biraz artış var ama orada bu muhasebesel etkilerinde biraz daha fazla olduğunu şu an görebiliriz enflasyon muhasebesi sebebiyle.
Ama genel anlamda çimento sektöründe hem bu ekonomik konjonktürel gelişmelerden dolayı, yani şu anda hem biliyorsun reel faizlerin yüksek olması, hem PMI verilerinden bahsettik yine.
Hı hı.
O üretim tarafındaki ve inşaat tarafındaki bazı daralmalar sebebiyle biraz sektörün geneline yayılan bir şey var. Nasıl diyeyim, olumsuz hava var. Ama Oyak Çimento'nun biraz ayrıştığını, sınırlı pozitif kaldığını söyleyebiliriz sektöre göre. Sen söylemek ister misin başka?
Şimdi benim şöyle bir düşüncem var belki hani yanılıyor da olabilirim ama özellikle B2B çalışan hani tabiri caizse satışının büyük bir çoğunluğunu başka şirketlere yapan şirketler bence PMI'ye daha duyarlı.
Hı hı.
Ve bana öyle geliyor ve belki benim kafamda böyle bir mantık var. Şimdi o yüzden hani mesela demin şimdi Tofaş oraya ne kadar dahil olur bilmiyorum.
Evet.
Çünkü tam olarak aynı şey değil ama Oyak'tır, Sasa'dır veya işte birazdan konuşacağımız Karel gibi şirketler bence özellikle Avrupa'daki ve normal olarak yerli PMI'lara oldukça duyarlı olabiliyor. Şimdi kaldı ki Tofaş da etkileniyor. Demin ne konuşuyoruz? İhracatı hani hedefini düşürmüş. O da haliyle direkt çok yüksek bir oranı ihracatın zaten Avrupa, yanlışım yoksa.
Hı hı.
Şimdi önce bir Karel'i alacağım. Karel zaten bir süredir bir grafiğini açmanı rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi uzun vadede yanlış hatırlamıyorsam büyük bir satış baskısı altındaydı. Kısa vadede ne durumda açıkçası hiçbir fikrim yok. Aynen demin şey yaptığımız gibi.
Uzun vadeli.
Şimdi bunun birçok sebebi var. Zaten hatırlarsan bundan 1,5 sene kadar olması gerekiyor. Bir yangın meselesi oldu.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte de şirket pek fazla karlı çeyrek açıklayamadı.
Evet.
Hani bu çeyrek, şimdi mesela şirket brüt karlılığını koruyor mesela hani normal işini yapabiliyor. Ama kur farkından, pazarlama giderinden, Ar-Ge giderlerinden normal olarak faaliyet gösterdiği alan itibariyle yüksek bir Ar-Ge gideri var şirketin.
Hı hı.
Bu giderlerden ötürü bottom line'a geldiğinde net karı aslında bir kar göremiyorsun, zarar görüyoruz. Şimdi şirket normal olarak bunu bir süredir yaşadığı için de bir yeniden yapılanma sürecinde bunun da kendine has bir masrafı var. Normal olarak Karel'in en güzel günleri bugünler değil. <laughs> Öyle diyeyim.
Evet.
Yine bugün açıklanan finansallar hani şey diyemiyorum. Evet bu çok kötü bir bilanço. Hani bugün korkunç bir satış baskısı. Ha, bu şöyle bu şirket öyle sallıyorum. Akbank gibi yine Akçansa gibi öyle birçok analistin beklentisi olan bir şirket değil.
Hı hı.
Bu yüzden beklentilere göre şekillenemiyor ama ben açıkçası hani Sınırlı negatif demenin uygun olduğunu düşündüm. Çünkü beklenti bu. Hani bir süredir şirket zaten zarar ediyor.
Aslında o iş yaptığı iş yani Türkiye'de çok yapılan bir iş değil ve hatta yapılması katma değer üretimi açısından böyle e-kart üretimi, çip üretimi, teknoloji alanında yani bizim özellikle Türkiye'de bu tarz işlerin önem kazanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Gelecek vaat ediyor. Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden de biz uzun süredir aslında Karel'i de takip ediyoruz.
Çok, çok haklısın. Ya zaten
Ama dediğin gibi o fabrika yangın sonrası biraz şey olmadı diyebiliriz yani.
şimdi aa, işin şöyle bir boyutu var. Muhtemelen hani bu teknoloji bahsettiğimiz şey gelecekte bizim peynir ekmeğimiz gibi bir şey. Bundan vazgeçemiyoruz ve yarın öbür gün Karel karlı bir konuma geldiğinde muhtemelen biz bu fiyatları öyle kolay kolay konuşamayız.
Hı hı,
Ama hani o günler bugünler mi sanmıyorum. Gelelim Sasa kısmına. Şimdi Sasa'nın finansallığıyla alakalı ben hani pozitiften negatife bu arada farklı yorumlar söyleyen birçok analistle konuştum.
hı hı,
Şimdi Sasa'da da hikaye bu arada yine aynı bana kalırsa. Yurt içi pazarda talep zayıf. Çünkü yine şirketlere satış yapıyor. PMI'ların hali ortada. Sasa yaptığı iş gereği komple neredeyse. Yani hiç hani sen gidip Sasa'nın fabrikasından mal almazsın abi. <laughs> Bizi bağlamıyor normal olarak.
hı hı,
Yurt içindeki talep düşük. Yurt dışı kısma baksan hem jeopolitik risk var hem de Sasa tıpkı Kordsa gibi. Şimdi bazı alanlarda bunu daha sert görüyoruz. Aşırı rekabetçi Çin hani dumping diyorlar ya, Çin fiyatlarıyla rekabet etmek durumundalar.
hı hı.
Haliyle bu da inanılmaz iyi çeyrekler geçirmesini zorlaştırıyor. Hem yurt içi talep düşük hem Çin tarafından baskı var.
Evet.
Şimdi yine bu çeyrekte 10 milyar kadar bir zarardan bahsediyoruz. Geçen sene 3 milyar kadar bir kar vardı ama geçen sene ne iç piyasa hani talebi bu seviyede düşüktü ne de yurt dışına bu kadar yoğun bir Çin baskısı yoktu bu alanda. Açıkçası ben yine şimdi Sasa'da yatırımlar var. Yatırımlar iyi bir şekilde devam ediyor ve yarın öbür gün talebin de normalleşmesiyle ve hani küresel ekonominin toparlanmasıyla beraber iyi satışlar yakalayacağını düşünüyorum. İyi kâr edeceğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hem ekonomi toparlanacak hem bu yatırımlar bitecek. Ben açıkçası bugünkü finansalların öyle ekstra bir pozitif sonucu olacağını Sasa için pek sanmıyorum.
Yani çok diğer taraftan bakınca fiyat olarak da ama şey fiyatlarında yani bu hatırlarsan 2022'nin sonlarına doğru çok büyük bir sas hareketi olmuştu.
Hı hı.
Daha o hareketin başlarındaki fiyatlarla yani 3 lira seviyesine geldi. O zamandan bu zamana neler değişiyor? Bir de mesela dolar cinsinden baksak çok daha önceki fiyat seviyelerinde. Şu an dolar cinsinde 2021'in fiyatlamalarını gören bir şirket.
Hı hı.
O açıdan yine konjonktürel olarak dediğin gibi şu anki ekonomik duruma zayıf düştüğü söylenebilir. Yine takip ediyor olacağız. Hızlıca aslında şeye geçsek artık çok iyi olur. Zaten bitti bilançolarımız.
Hı hı.
Bizim baktıklarımız yani en azından şu anda. İlk bir endeks için hızlıca konuşalım. Türk lirasında değil mi? Evet. Dediğimiz gibi 11.000 üstü bir kapanış oldu. Endeksle ilgili yani dünkü bu teknik açıdan konuşacak olursak yukarıda bırakılan bu mumu çok biraz insanı korkutuyor.
Sen de sevmezsin sanki. Hı hı.
Evet, biraz insanı korkutuyor. Çünkü yine geçen 11.000'in üzerinden dönmüştü. Oraya kadar gidip. Yani 11.000 üzerindeki kapanış olduğunu görsek de yine temkinli olarak takip edeceğiz. Özellikle ne zamana kadar takip edeceğiz? Özellikle şuradaki 11.400 seviyesinin üzerine, 11.500'ün seviyesinin üzerine aşana kadar bunu böyle takip edeceğiz. Çünkü burada şu an endeksin bir kanal uzun orta vadede kanal hareketi yapmaya çalıştığını da görebiliriz yani. O açıdan takip edeceğiz. Ama biz açıkçası şeye de bakıyoruz. Geçmiş verilere de bakıyoruz. Özellikle dolar bazında olsun. Tabii ki biz TL bazında çok büyük trendler gördük yukarı doğru geçtiğimiz senelerde de. Yani yükselişler gördük. Ama dolar bazında da ucuz kaldığını söyleyebiliriz endeksin.
Hı hı.
Yani endeksin ucuz olduğunu düşünüyoruz artık.
Bizim önerilere bakmadan bir vadeli şu an kaçta ona bakmak ister misin? Şurada hemen kenarda görünüyor zaten istersen grafiği. Hı hı. Okey, zaten sanıyorum bizim beklentimiz de bu yöndeydi.
Hı hı.
Çünkü hem Amerika vadelileri sabah X'teydi hem Japonya tarafı falan da X'teydi diye hatırlıyorum.
Evet. Şu an vadeli de negatif bir açılış.
Hı hı.
Yani bakalım bugün gün içinde biraz daha belli olabilir. Çok fazla veri akışına maruz kalmadan nasıl fiyatlanacak onu izlemiş olacağız.
Hı hı. Çok kısa bir bizim önerilerimizden istersen.
Hızlıca önerilerimize geçelim. Bugün bilançolardan biraz sorulara vakit kalmadı gibi oldu. İlk önerimiz Ak Enerji olacak. Ak Enerji yine bizim teknik olarak gözümüze takılan hisselerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor bugün. Baktığımız zaman son kapanış fiyatına, son kapanışı 10.64, hedef fiyatımız 11, zarar kesimiz 10.45 seviyeleri olarak belirtilmiş. Zaten burada baktığımızda şu anda böyle bir trend, düşüş trendi de demek doğru olmaz aslında. Çünkü daha çok bir alan gibi düşünmek lazım burayı. Daralan fiyatlamalar görüyoruz. Burada ortalamaların biraz daha özellikle kısa vadeli ortalamanın biraz daha yukarı evrildiğini görüyoruz. Ki kısa vadeli trendlerinde şu şekilde yukarı doğru kırıldığını görüyoruz aslında. Dolayısıyla Ak Enerji gözümüze çarpan hisseler arasında tam olarak da çizdiğimiz yere yakın olacak şekilde 10.45 seviyelerinde zarar kesimiz mevcut. 11 seviyesinde de şu anda hedef fiyatımız mevcut olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
İkinci önerimiz Hitit Bilgisayar. Hitit Bilgisayar bizim temel olarak da çok sevdiğimiz şirketler arasında. Özellikle bu analist arkadaşlarımız da incelemişti.
Hı, tahmin edeyim sen şu son mumu da seviyorsundur.
Bu mumu? Tabii ki, tabii ki.
Aynen. Hı hı.
Bu mumu severim. Bu mum teknik açıdan ama bu sevmek ibaresi biraz daha şey yani daha iyi olduğunu gördüğüm.
Hı hı hı.
Ki Hitit için zaten biz olumlu görüşümüzü koruyoruz her zaman.
Hı hı.
Bu alanda sıkıştığını görüyorduk. Biraz endeks hareketinden de kaynaklı zaten birçok hissede bunu görüyoruz aslında son zamanlarda. Burada uzun vadede bakacak olursak yani 51.30 seviyesi aşılır mı aşılmaz mı onu düşünmek lazım ama biz zaten 51'e doğru bir hareket yapacağını düşünüyoruz. Yani hedef fiyatımız o yüzden 50.90, zarar kesimiz 48.54 olarak kısa vadeli teknik öneri olarak bunu vermişiz. 45 taraflarında da yine uzun vadeli buranın altına gelir mi bilmiyorum ama bence gelmez. Öyle söyleyeyim. Bu çünkü Hitit'te biz gerçekten temel anlamda da olumlu yapı görüyoruz.
Hı, tabii.
Yani burada iyi fiyatlanmalar görebiliriz. Son olarak Vakıf Bankası
Ya vakit kısıtlı olduğundan ben çok kısa bir iki cümle söyleyeceğim. O da şu, aslında hem değerleme kısmına baktığımızda hem de mevcut ekonominin gidişatına baktığımızda açıkçası biz kamu bankalarına hem Halk Bankası hem de Vakıf Bankası'nın mevcut durumdan görece daha pozitif ayrışmasını bekliyoruz.
temel olarak. Hı hı.
Ha, ve şey hatta şöyle diyeyim ben şey diyen banka analistleriyle de konuştum. Şu an hani işte özel bankalardan önce vakıf ve halk alırım diye özellikle bu faiz düşüş ortamında. O yüzden temel olarak açıkçası herhangi bir sıkıntısı olmadığını özellikle Halk Bankası'ndaki bu dava meselesi çözümlendiği zaman bir mevduat rahatlığı da oluşacağı için bir şey swap yapabileceği için görece daha rahat bir şekilde.
Hı hı.
Vakıf Bankası'nda da daha iyi ve yukarı yönlü hareketler görmeyi açıkçası ben beklerim. Teknik olarak sen ne dersin tabii bilmiyorum.
Teknik olarak baktığımız zaman zaten Vakıf Bankası son özellikle 2 haftadır yukarı yönlü artık bir düzeltme hareketi yapmaya çalıştığını görüyorduk.
Hı hı.
Bu yukarı yönlü bir trende dönüşür mü tabii? Onu izlemek lazım ama şu anda hem ortalamalardaki yukarı yönlü kırılış, yani bu bizim izlediğimiz şu an 35 ve 55 günlük ortalamalara bakıyoruz. Biraz daha ortalamaların yukarı yönlü dönüyor olması bizim için büyük bir avantaj diyebiliriz ki Trend açısından da daha önceden yani ta ne zamanlarda böyle kesişimler yaşamışız. En son kısa vadeli ortalama uzun vadeli ortalamanın altına geçtiğinde yani Temmuz ayıymış. Şu an hem böyle bir kırılım var hem düzeltme görüyoruz. Uzun orta vadede, uzun da demeyeyim orta vadede eminim ki yani 2-3 hafta içerisinde bu kanaldan çıkacaktır bir yöne doğru. 24,5 ve 26,70 seviyelerini ben görüyorum. Bizim kısa vadeli teknik önerimiz ise 26 lira hedef fiyat, 24,80 zarar kesi şeklinde belirtilmiş.
Hı hı.
Hissenin son kapanış fiyatı da 25-22 diye söylemiş olayım.
Ağzına sağlık Berkay.
Bugün yetiştiremedik biraz. Sorularınıza vakit ayıramadık ama
Endeks kaç açmış diye de bir bakalım mı? Çünkü açtı.
her zaman
Hı hı.
pardon, 4 Kasım için şu an paralele yakın, yatay yine paralel diyebiliriz.
Yatay. Hı hı, yatay.
Sorularınızı her zaman PhillipCapital araştırma adresinize, müşteri temsilcilerinize iletebilirsiniz. Biz kalabalık bir analist ekibiyiz. Elimizden geldiğince bütün sorularınıza yanıt vermeye çalışıyoruz. Ama vaktimiz de sınırlı olduğu için yayınlarda hepsine vakit kalmayabiliyor. Bize ulaşabilirsiniz, müşteri temsilcilerinizi arayabilirsiniz. Sorularınızı bekliyor olacağız. Herkese iyi seanslar dileriz.
Görüşmek üzere.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.